Bunu geçiyorum cevapladığımız için. Şimdi ölçme ve değerlendirme soruları bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu sorular öncelikle boşluk doldurmalarla başlıyordu. E, konuyla ilgili bize bazı ipucu sorular soracak. Türkiye'de et ve süt üretiminin büyük bölümü nokta nokta hayvanlardan karşılanır. Şimdi burada şuna dikkat edin. Eğer e, yetiştirdiğiniz hayvan büyükse e, ondan elde edeceğiniz et oranı da fazla olur, süt oranı da fazla olur. O yüzden Türkiye'de et ve süt üretiminin en çok elde edildiği hayvan türleri büyükbaş hayvan türleridir. Bunu unutmayalım. Büyükbaş hayvan diyecek büyük ihtimalle. Doğru. Ülkemizde özellikle Ankara çevresinde nokta nokta keçisi beslenmektedir. Ben bir, e, size konuyu anlatırken küçükbaş hayvanlar grubunu bir keçi türünden bahsetmiştim. Bu keçi türü sadece Ankara ve çevresinde yetiştiriliyor demiştik. Ve e, bu yetiştirilen e, keçi türünün yünü çok fazla miktarda yurt dışında değer görüyordu ve ekonomik değeri vardı. Bunu e, tiftik keçisi olarak söylüyoruz. Hatta bunun e, yününün e, moher adı verilen bir yün olduğunu söylemiştik ve yurt dışında gerçekten çok e, istek gören bir yün olduğunu söyledik. E, dokumada çok fazla kullanıldığını söyledik. İngiltere, e, Fransa, Almanya gibi ülkeler bizden tiftik yünü satın alıyorlar ve bunu dokuma sanayilerinde kullanıyorlar. Bu yüzden Ankara çevresindeki tiftik keçisi bu anlamda önemlidir diyoruz. Hatta tiftik keçisinin diğer ismi Ankara keçisidir. Bunu da unutmayalım. İpek böceği bir tırtıl cinsidir ve nokta nokta yapraklarıyla beslenir. Bunu da anlatırken ben size söylemiştim. E, dut ağacının yapraklarıyla beslendiğini söylemiştik. Dut ağacı yapraklarıyla beslendiği için de dut ağacının en yaygın olduğu yörelerde ipek böcekçiliği e, gelişmiştir dedik. Türkiye'de de Bursa ve çevresi buna en güzel örnektir diyorduk. E, hatta Güney Marmara illerini sayabiliriz. Bursa, Balıkesir'i sayabiliriz. Dut yapraklarıyla beslenir. Karaman, Merinos, Kıvırcık, Dağlıç, Sakız ülkemiz en çok beslenen nokta nokta türleridir. Burada Karaman koyunu, Merinos koyunu, Kıvırcık koyunu diye böyle sıralayabiliriz. Demek ki bunlar e, koyun türlerinden bahsediliyor. Ya da işte e, ne diyebilir? Küçükbaş hayvan diyebilir ama koyun türlerindendir derse daha doğru olur. Türkiye'de gerek kırsal kesimde gerekse modern tesislerde üretimi ve tüketimi en fazla olan kanatlı hayvan, hatırlarsanız ben şunu söylemiştim. Kalabalık şehirler çevresinde üretim tesisleri kurulur. Şehrin günlük yumurta ihtiyacını ve beyaz et ihtiyacını karşılar. Ee, burada Kümes hayvancılığı anlatılıyor. E, kanatlı hayvan dediğine göre kümes hayvancılığında da en çok yetiştirilen türü soruyor bize. E, tavuktan bahsediyor. E, devam edelim. Doğru yanlış ifadelerimiz. Birinci soru. Akarsu, tatlı su gölleri ve baraj göllerinde yapılan balıkçılık faaliyetlerine tatlı su balıkçılığı denilir. Doğru, akarsu, tatlı su, baraj göllerinin hepsi tatlı su kaynaklarıdır. Bunlar üzerinde yapılan balıkçılık faaliyetlerinin adı tatlı su balıkçılığıdır. Hatta kültür balıkçılığı diye bir ifade de kullanmıştık. Kültür balıkçılığı denildiğinde e, balıkların insanlar tarafından oluşturulan özel havuzlarda yemlerle beslenerek büyütülmesi, sonra belli bir boyuta geldiğinde de satılması anlamına geliyordu. Ahırlarda genellikle yapay yemlerin kullanılmasıyla yürütülen hayvancılık faaliyetine besi hayvancılığı, diğer adıyla ahır hayvancılığı denir diyecek. Doğru bir ifade. Hatta buna modern hayvancılık da diyebiliriz. Verim oranı çok yüksektir diyeceğiz. İklim koşullarından etkilenmez diyeceğiz. Neden? Çünkü hayvanlar kapalı alanlarda bakılıyor. Ülkemizde tarımın ülke ekonomisindeki payı son yıllarda e, giderek yükselmektedir. Az önce incelediğimiz grafikler ve tablolar bize diyordu ki Türkiye ekonomisinde tarımın payı giderek ne yapıyor? Azalıyor diyordu. Ama burada artıyor demiş. O yüzden biz buna yanlış bir ifadedir diyoruz. Ülkemizde avlanan balıkların yarıdan fazlası Karadeniz'den sağlanır. Hatırlarsanız ben denizleri sıralayın demiştim. Sıralamayı bilin demiştim. Orada Karadeniz birinci sırada geliyordu. İkinci sırada Marmara vardı. Üçüncü sırada Ege vardı. Dördüncü sırada Akdeniz vardı. Ülkemizde e, avlanan balıkların yarıdan fazlası Karadeniz'den sağlanır. Bu ifade doğru bir ifadedir. Hatta Karadeniz'deki balık türlerine baktığımızda potansiyeli çok yüksektir. En çok da hamsi türlerinden bahsediliyordu. Devam edelim. Eti ve yumurtası için beslenen tavuk, hindi, kaz, ördek gibi kanatlılar küçükbaş hayvanlar olarak adlandırılır. Şimdi bunlar burada e, çok dikkatli olmanız gerekiyor. Tavuk, hindi, kaz, ördek gibi kanatlı hayvanlara kümes hayvanları diyoruz biz. Küçükbaş hayvanlar ifadesi doğru değil. En çok öğrencilerin de sınavlarda hata yaptığı ifadedir bu arkadaşlar. Bunlara asla küçükbaş hayvan demeyeceksiniz. E, derseniz aa çok cahil bu öğrenciler derler. Öyle demeyeceksiniz. Bunlar kümes hayvanlarıdır. Kümes hayvancılığı deniliyor çünkü bunların yetiştirilmesine. Devam edelim.
Test sorularımız. Test sorularımızda da dikkatli okumak çok önemli. Türkiye'de hayvancılık faaliyetleri içerisinde en yaygın olarak yapılanı küçükbaş hayvancılıktır. Şimdi bir düşünelim. Küçükbaş hayvancılık çok yapılıyor. İşte keçi türleri yetiştiriliyor, koyun türleri yetiştiriliyor. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Önce bir soralım çiftçimize. Neden e, küçükbaş hayvanı daha çok yetiştiriyorsun? Çünkü o cevap veriyor. Diyor ki Türkiye yarı kurak bir ülke. E, yarı kurak olduğu için de e, otlaklarının boyu kısa. Genellikle kısa boylu otlar var diyor. Uzun boylu otlar sadece Karadeniz'de var, Doğu Anadolu'da var. Oralarda uzun boylu otlara uygun hayvan, yani büyükbaş hayvan yetiştiriliyor. Ama geriye kalan yerlerde otların boyu kısa olduğu için hep küçükbaş hayvan yetiştiriliyor. Bu durum otların boyunun kısa kalmasının nedeni nedir? Yağışın az olması, yani ülkemizin iklimiyle ilgili bir durum. Şimdi bununla bağlantılı bir şık bulmamız gerekiyor. İç piyasada küçükbaş hayvancılığa dayalı ürünlerin tüketiminin fazla olması. Bu alakalı değil. E, küçükbaş hayvan çok isteniyor, insanlar çok yiyor diye biz bunu üretiyoruz demiyorlar. Küçükbaş hayvancılıktan elde edilen gelirin diğerlerinden fazla olması. Hayır. Mesela ben e, dört koyun besleyeceğime bir tane sığır beslersem daha fazla ürün elde edebilirim. İki sığır beslersek düşünün e, sekiz tane koyundan elde edebileceğimi iki sığırdan elde edebilirim. Öyleyse büyükbaş hayvanın e, getirdiği gelir daha yüksek. Büyükbaş hayvancılığın daha fazla emek gerektirmesi. Yo, ikisi de hemen hemen eşdeğer. İkisi de e, hayvana bakım istiyor. Ülkemizin ikliminin ve yer şekillerinin küçükbaş hayvancılık için uygun olması. İşte bu şık bizim aradığımız şık. Çünkü işin içinde iklim var. Bu kenarda dursun. Küçükbaş hayvancılıktan elde edilen ürünlerin dış pazarlarda daha fazla talep görmesi. Yo, dışarıdan insanlar hani illa küçükbaş hayvan talep etmiyor. Onlara göre e, hepsinin derisi, hepsinin yünü, hepsinin eti hemen hemen benzer şekilde talep alıyor. O yüzden B şıkkı, yani ülkenin iklimi ve yer şekilleri bununla bağlantılı maddedir. Gelelim diğerine. Türkiye'de balıkçılık sektörü için elverişli şartların bulunmasına rağmen balıkçılığın yeterince gelişmemiş olmasında yukarıdakilerden hangileri etkili olmuştur? Şimdi Türkiye'de üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke görüyoruz. Bu ülkede normalde balıkçılığın daha çok gelişmesini bekleriz. Neden balıkçılık e, Türkiye'de çok fazla gelişememiş? Bunda etkili olan faktörler nelerdir diye soruyor. Balıkçı teknelerinin açık deniz balıkçılığı için uygun donanıma sahip olmaması. Açık deniz derken neyi kastediyor? Mesela kıyıdan uzaklaşacaksınız, denizin ortasına doğru açılacaksınız ve artık kıyıyı göremeyeceğiniz noktaya kadar gitmiş olacaksınız. Buralarda dalgalar çok büyük ve e, akıntılar çok fazla.
Dolayısıyla teknenizin güçlü olması lazım, donanımının iyi olması lazım. Yani radar sisteminin gelişmiş olması lazım. Yani teknik anlamda sizden e, birazcık fazla pahalı tekne istiyor. Türkiye'deki balıkçılarda bu yok. Böyle olunca da kimse korkusuna açık denizlere gidemiyor. Ne olur ne olmaz kaybolurum, işte şöyle olur böyle olur diyorlar. Ve kıyıya bağlı e, balıkçılık yapıyorlar. Tekne kıyıdan çok uzaklaşmıyor. Kıyıya yakın yerlerde avcılık yapıyor. Birinci neden bu olabilir. Balık işleyen tesislerin teknik donanımları ve kapasitelerinin yetersiz olması. Tamam, balığı tuttum, getirdim ama balığı işleyecek tesisim yoksa o balık elimde çürür, kokar. Çünkü balık çok çabuk bozulan bir e, ürün. Dolayısıyla onu hemen getirdiğimde tuzlanması, şoklanması gerekiyor. Bunu yapacak yer yoksa elimde kalacaktır, niye yapayım diyorlar. Bu da etkili. Denizlerimizde balık çeşitliliği ve popülasyonunun yetersiz olması. Popülasyon miktarı demek. Balık çeşitliliği ve miktarı konusunda yetersiz mi denizlerimiz? Aksine çok çok e, yeterli. Karadeniz dünyanın balık anlamında en fazla miktara sahip denizlerinden bir tanesi. O yüzden üçü kabul etmiyoruz ama bir ve iki etkili olmuştur diyoruz. O yüzden D şıkkı burada bizim doğru cevabımız olabilir diyoruz. Bu soru güzel bir soru arkadaşlar. Ee, şimdi bir harita sorusu var karşımızda. Harita sorularında e, illeri bilmekte fayda var. Ben şimdi size illeri söyleyeyim. Bir numaralı alan Bursa. Bursa ilinin olduğu yeri göstermiş. Üç numaralı alan Mersin çevresi. E, iki numaralı alanda Erzurum, Kars. Bu defa Kars'ı yazalım. Kars çevresi. Şimdi verilen e, yerlere yukarıda ne demiş? Belli hayvancılık türlerinin yaygın olduğu üç yer işaretlenmiş. Ve buna göre haritada verilen yerlerde yaygın olarak yapılan hayvancılık faaliyetleri aşağıdakilerinden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Bakalım. Bir de ipek böcekçiliği demiş. Doğru. Bir, Bursa ipek böcekçiliğidir. Üç, üç Mersin. Mersin'e ne yazmış? Kümes yazmış. Mersin'de kümes hayvancılığı olmaz. Devam edelim. Biri eledik. E, İpek böcekçiliği B şıkkında bire ipek böcekçiliği yazmış. Doğru. Buna katılıyoruz. iki. Erzurum Kars çevresine büyükbaş hayvancılık yazmış. Buna da katılıyoruz. üç. Mersin çevresine yani Toros Dağları'nın olduğu yere kıl keçisi yazmış ki Akdeniz bölgesinde kıl keçisi e, uygundur diyoruz. E, B şıkkına katıldık ama diğerlerini de kontrol ediyoruz. Bir büyükbaş hayvancılık, iki koyun demiş. İki de koyun yetişmez. Çok soğuk, soğuk bölgede e, koyun hemen hastalanır. E, olmaz. Bir koyun demiş, iki arıcılık demiş, e, üç ipek böcekçiliği demiş. İpek böcekçiliği Mersin'de yok. Orada dut ağacı yetişmiyor arkadaşlar. Bir kümes hayvancılığı, iki e, ipek böcekçiliği, üç koyun demiş.
Ee, burada ipek böcekçiliği Kars'ta olmaz. Koyun da Mersin çevresinde olmuyor. O yüzden doğru cevabımız B şıkkında e, gösterilmiş arkadaşlar. E, burada harita üzerindeki illeri tanıyabilmeniz de tabii ki önemli. Ben biri gördüğümde hemen Bursa'yı görüyorum ve ipek böcekçiliği diyebilmem gerekiyor. Ülkemizde doğal bitki örtüsünün çeşitlilik göstermesi arıcılık faaliyetlerini olumlu etkilemiştir. Buna göre verilen yerlerin hangisi, hangi ikisi arıcılık faaliyetleri için diğerlerinden daha uygundur? Şimdi iki yer bulmamızı istiyor. Buralar arıcılığa daha uygundur dememizi istiyor. Arıcılık neye bağlıydı? Bitki örtüsünün çeşitliliğine, yani çok fazla çiçek olmasına bağlıydı. Şimdi çok çiçek nerede var diyeceğiz. Muğla ve çevresini seçebiliriz. Çünkü Muğla ve çevresindeki Ege kıyılarındaki dağlık alanlarda çok fazla çeşit türü, yani çiçek çeşitleri vardır. Konya'yı eleyeceğiz. Konya olmaz. Konya kurak bir yer. Kurak bir yerde ot bile zor büyüyor. Çiçeğin olma ihtimali çok düşük. Edirne çevresi. Edirne çevresini de eleyeceğiz. Edirne'de Konya gibi Meriç Nehri olmasa çok fazla kurak bir alan. Çiçek türleri çok fazla değil ama Hakkari dağlık alanı ve Muğla dağlık alanı çiçek bakımından çok zengin alanlar. bir ve ikiyi bir arada verdiği şık varsa A şıkkını vermiş. Doğru olan şıkkımız büyük ihtimalle odur diyeceğiz. Ve arıcılığın eşittir çiçek türleri olduğunu bilin. Kurak yerlerde arıcılık olmaz. Konya kurak, burada olmaz. Edirne kurak alan. Tamam, akarsuyu var ama yine de iklimi kurak. Yani orada çiçek türleri çok fazla olamaz. Devam ediyor. Ülkemizde yukarıda verilen özelliklerin görüldüğü alanlarda aşağıdaki hayvancılık faaliyetlerinden hangisinin yaygın olması beklenir? Şimdi bakalım, e, ülkemizde verilen bazı özellikler var. Özellikleri inceleyelim. Birincisi, Türkiye'nin yükseltisi fazladır demiş. Doğru, ülkemizin yüzde yetmiş beşi dağlık bir alan ve ortalama yüksekliğimiz neredeyse bin altı yüz bin yedi yüz metre civarında. Yaz yağışlarının fazla olması, Türkiye'de yaz yağışları e, ülkemizin geneli düşünüldüğünde çok fazla değil. E, ne diyor? Yukarıda verilen özelliklerin görüldüğü alanlarda aşağıdaki hayvancılık faaliyetlerinden hangisinin yaygın olması beklenir? Şimdi düşünelim. Türkiye'de nerede? Yükselti fazla, yaz yağışları fazla, çayır bitki örtüsü. Ben bu üçünü okuduğumda bu üçü benim için eşittir bir yere denk geliyor. O da neresi? Hemen şuraya yazalım. Doğu Anadolu bölgesi.
Ha, şimdi Doğu Anadolu bölgesinde e, bence burada kastedilen bölge burası. Hatta il olarak da söyleyelim, Erzurum Kars'ı anlatıyor. Burada hangi hayvancılık türü daha yaygındır dediği için ben burada düşünüyorum, yaz yağışları fazlaysa, çayır bitki örtüsü varsa, çayırların boyu yarım metreyi bulabiliyor. Uzun boylu otlarla beslenebilecek en uygun hayvan burada büyükbaş hayvancılıktır diyorum. O yüzden ben burada e, A şıkkını tercih ederim arkadaşlar. Hemen işaretleyelim bakalım doğru muymuş? Doğru. A şıkkı neden? Çünkü çayır bitki örtüsünün, yani yarım metreyi bulan uzunluktaki yeşil otların yaygın olduğu yerlerde büyükbaş hayvancılık ön planda olmalı. Şimdi burada sunumumuzu tamamlıyoruz. Evet.